Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet İnam öğretmen. Şimdi sizinle farklı bir soru çözüm çalışması yapacağız. Videonun açıklama kısmına on iki soruluk bir test koydum. Videoyu izlemeden önce bu testi indiriyoruz. yirmi dakika süre tutuyoruz ve çözüyoruz. Çözdükten sonrasında videonun devamında soruların ayrıntılı çözümü var. İzleyebilirsiniz. Hemen aşağıdaki linke tıklayın, soruları indirin ve çözün. Ben burada bekliyorum. Evet, soruları çözdünüz mü? Çözdüysek hadi başlayalım. Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle yedinci sınıf mini deneme sınavı rasyonel sayılarda dört işlemi çözeceğim. E, sınavı yaptık mı? Yaptıysanız, hazırsanız hadi başlayalım birinci sorudan. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Hemen bulalım. Bakın burada e, rasyonel sayılarda toplama işlemi var. Ne yapacağız burada biliyorsunuz. E, şimdi toplama işleminde paydaların aynı olması lazım. Ben bakıyorum. Abi paydalar aynı mı? E tabii ki de aynı, sıkıntı yok. O zaman paydalar aynıysa paydalarla işlem yapacağız. Hadi yapalım. E, üç artı beş artı eksi dokuz dedim. Paydayı aynen yazdım. üç beş daha sekiz yaptı. Eksi dokuzu toplarsak eksi bir olur. Cevap eksi bir bölü sekizden Adana oldu. Evet, hemen birinci sorumuzu yaptık. Geldik ikinci sorumuza. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Bakın gene tekrar bir e, rasyonel sayılarda toplam için, fakat bu sefer paydalar aynı değil. Paydaları eşitleyeceğiz. Unutma. Şimdi sekiz, dört, iki burada genelde büyük olana eşitliyoruz. Yani şunu ben dört ile genişletebilirim. Bunu iki ile genişletebilirim. sekize dokunmana gerekiyor. sekiz zaten aynı. Şimdi ben bu genişletme işlemini yaptığım zaman beş bölü sekiz artı üç kere iki altı, altı bölü sekiz e, dedik. Artı eksi dört bölü sekiz diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Hani sıkıntı yok. E, sonrasında paydalar aynı olduğundan dolayı ortak payda oldu. E, beş artı altı artı eksi dört dedik. Bakın şöyle parantezi de aldık. altı beş daha on bir. Eksi dörtü toplarsan yedi oldu. yedi bölü sekiz. Cevap buradan Ceyhan geldi diyoruz. Hadi bakalım. Şimdi geldik üçüncü soruya. Bakın üçüncü soruda arkadaşlar çarpma işlemi sormuşuz. Fakat burada dikkat edelim. Çarpılan sayılardan bir tanesi tam sayılı kesir. Ne yapıyorduk tam sayılı kesiri? Rasyonel sayıya çeviriyorduk. Yani daha doğrusu tam sayılı kesiri bileşik kesire çeviriyorduk. O şekilde yapıyorduk. Unutmayalım. O zaman hemen yapıyorum. Eksi üç bölü dördü yazdım. Bakın tam sayılı kesiri nasıl bileşik kesire çevireceğiz? Ee, onu da gösterelim. Buradan bilmeyen arkadaşlarımız varsa bu da önemli gerçekten. Derslerde falan soruyorlar genelde böyle bilmeyenler. Bakın bir ile beşi çarpıyoruz. Paydayla tam çarpı. bir kere beş beş. Yani bir çarpı beş. Sonra payı ekliyorsun. bir bölü beş oldu. Buradan da arkadaşlar altı bölü beş olur. Demek ki bu altı bölü beşmiş. Çarpı altı bölü beş dedim.
Şimdi bakın çarptığımız zaman eksi üç ile altıyı bakın çarpıyoruz. Eksi on sekiz, beş ile dördü çarpıyoruz. yirmi. Bakın bu şıklarda yok. Genelde de olmaz. Ee, ama hiç paniğe kapılmaya gerek yok. Neden yok? Çünkü biraz daha zorlaştırmak için. Hani bizden ne yapmamızı istiyorlar? Sadeleştirme yapmamızı istiyorlar. Hadi sadeleştirme yapalım. Nasıl yapacağız? ikiye böldüm on, ikiye böldüm dokuz oldu. Tabii eksiyi de unutmuyorsun. Cevap eksi dokuz bölü ondan Adana oluyor çocuklar. Hadi bakalım. Üçüncü soruda şu anda halledildi. Geldim dördüncü soruya. Bakalım dördüncü soruda ne yapacağız? Yukarıda verilen tahtanın uzunluğu kaç metredir demiş. Bakın bize bir işlemli olarak vermiş. Burada aynı zamanda işlem önceliğinde dikkat ediyoruz. Çarpma var, bölme var. Birbirlerinin üstünlüğü yok. Hangisi en soldaysa oradan yapıyorum. Unutma. Ama tabii çarpma ve bölme olduğundan dolayı tam sayılı kesir var. Ben bu öncelikle tam sayı kesir bileşik kesire çevirmem gerekiyor. O zaman ben şöyle yaparım. on iki bölü on altı dedim. Çarpı bakın yedi kere bir yedi, bir daha sekiz, sekiz bölü yedi olarak bileşik kesir olarak yazdım. Sonra bölü altı bölü dört dedim arkadaşlar. Dikkat edelim. Ha, burada ne yapacağım? Önce çarpma işlemini yapacağım. Çünkü işlem önceliği yok biliyorsunuz. O zaman ne yaparız? on iki ile sekizi çarparım. on altı ile de yediyi normal çarparız. Bakın on iki ile sekiz çarptık doksan altı oldu. Bölü on altı ile yediyi çarpar, çarptık yüz on iki oldu. Yani doksan altı bölü yüz on iki şu anda geldi. Ben bir de bunu neye böleceğim? altı bölü dörde böleceğim. Bakın şimdi bölme işlemini de hatırlayalım. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır da hatırlarsak. Birinci sayıyı aynen yazdım. Yani doksan altı bölü yüz on iki oldu. İkinci sayıyı ters çevirdim. dört bölü altı. Ve arkadaşlar çarpma işlemini yaptık. Bakın burada fark ettiyseniz sayılar biraz büyüdü. Şunu unutmayalım. Rasyonel sayılarda çarpma işlemi yaparken sadeleştirme işlemi yapılabilir. Peki nasıl sadeleştirme işlemi yapacağım? Yukarıdaki sayılarla aşağıdaki sayıları sadeleştireceğim. Bakın çok basit. Yukarıdakilerle aşağıdakiler sadeleşir. Kesinlikle yan yana olanlar sadeleşmez. Yukarıdaki aşağıdaki, peki hocam çapraz olanlar sadeleşir mi? E tabi sadeleşir. Onda da sıkıntı yok. Çaprazda da sadeleştirebilirsin. Bakın altıyı altıya böldüm bir. doksan altıyı altıya böldüm. Bakın on altı olur. yüz on iki dörde bölünür mü? Bölünür arkadaşlar. Sıkıntı yok. dördü dörde böldüm bir. yüz on iki dörde böldüm. dört kere iki sekiz. Ee, sekiz otuz iki oldu. sekiz defa var. yirmi sekiz oldu. Yani en son arkadaşlar bakın on altı bölü yirmi sekiz oldu. Ama bu da şıklarda olmayabilir. Ne yapacağız? Gene sadeleştirme işlemi yapacağız. Hadi yapalım. dörde böldüm dört. dörde böldük yedi. Burada da olabildiğince fazla sayıya bölerseniz daha kolay olur. Cevabımız dört bölü yediden Adana çıktı e, diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, şu anda ilk dört soruyu bitirdik. Yani bilgi basamağındaki sorular e, yapıldı. Şimdi biraz daha yeni nesil soruları, geçiş sorularına geldik. Bakalım bunları yapabilecek miyiz?
Yukarıda kareli zemin üzerinde verilen K R M N karesinin bir kenarı uzunluğu bir bölü üç santim olduğuna göre demiş. Yani bir kenarı bunun bir bölü üçmüş, yazalım. Ee, A B C D dikdörtgenin çevre uzunluğunu bize soruyor. Kaç santimetre? Şimdi çevre bütün hepsini toplayacağız. Ve arkadaşlar fark ettiyseniz bakın şuradan bir kenarı bunun bir kenarı da aynı. Yani burası da bir bölü üç demek. O zaman ben bunların kaç birim olduğunu bulacağım. Çünkü bakın şöyle bir şey diyebiliriz. Yani bir birim arkadaşlar, bir birim bir bölü üç santim diyebiliriz. Eğer ben bunun çevresinin kaç birim olduğunu bulursam ona göre rahat arkadaşlar bulabiliriz. Şimdi sayalım. Dikdörtgenin çevresi kaç birim? Bakın şuradan saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yani arkadaşlar burası beş birimmiş. Bir de şuraya sayalım. bir, iki, üç. Burası da üç birimmiş. Şimdi bakın uzun kenar kısa kenar çevresi neydi? Uzun kenarla kısa kenarı topla. Bakın çevreyi şuradan buluyorum. Çevreyi buraya yazdım. Çevre uzun kenar artı kısa kenar. Bir de ikisini arkadaşlar çarptıktan sonra karşılarında da olduğu için iki ile çarpacağız. Unutma. sekiz çarpı ikiden arkadaşlar on altı. Yani biz dikdörtgenin çevresi on altı birimmiş. Bunu buldum. E bir birim abi bir bölü üç değil miydi? Evet. O zaman arkadaşlar çözüme artık gidiyorum. Çözüm işlemini yazıyorum. Pembeyle yazalım. bir birim bir bölü üçtü. on altı birimi bulduk. O zaman ben gidip de on altı ile bir bölü üçü çarpar isem bunun gizli paydası bir. on altı ile biri çarp on altı, bir kere üç üç. on altı bölü üç cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi hemen altıncı sorumuza geldik. Bakalım altıncı soruyu ne yapacağız? Yukarıda verilen çarpma işlemi tablosuna göre A bölü beş bölü B bölü on beş kaçtır demiş. Şimdi burada tabii bu tarz şeylerde bakın dikey ve yatay var. Biliyorsunuz buradaki sembol neyse ona göre arkadaşlar ben dikey ve yatay olarak e, buluyorum. Mesela A'yı nasıl bulacağım? Dikey ve yatay, yani bakın yedi bölü beş ile yirmi bölü yedinin kesişimi A ya. O yüzden ben ne yapacağım burada? Tabii ki de yirmi bölü yedi ile bakın şuraya yazayım, yirmi bölü yedi ile yedi bölü beşi çarpacağım. Çarptığım zaman da bu A sayısına eşit olmak zorunda. Yani dikey ile yatayın kesişimi o sayı, o işlem neyse verir. Çarpmaysa çarpma, toplamaysa toplama. Bu tarz sorular çok geliyor. O yüzden şöyle bir kısaca hatırlattık. Bakın burada da arkadaşlar biz şöyle demiştik hatırlarsanız, çapraz sadeleştirme oluyor. Yani yedi ile yediyi sadeleştirebiliriz. yedi yediye böldüm bir, yedi yediye böldüm bir. Hatta isterseniz burada yirmi ile beş de sadeleşebilir. beşi beşe böldüm bir, yirmiyi beşe böldük dört. bir kere dört, dört oldu arkadaşlar. dört, bakın bir ile dördü çarpı dört. bir kere bir, bir. dört bölü birden A nedir? dörttür. Şimdi ben A'yı buldum. Sıra geldi B'ye. Hadi bakalım arkadaşlar B'yi buluyoruz. Şimdi B'yi de şöyle buluyoruz. on üç bölü iki burada, dört bölü otuz dokuz burada. Demek ki x'in çarpımı. Hadi bakalım çarpalım. on üç bölü iki ile dört bölü otuz dokuzu çarpıyorum. Bakın gene burada çarpma yapmamıza gerek yok. Neden? Sadeleştirmeler var. Sadeleştirme gerçekten çok işimize yarıyor. on üç ile otuz dokuz sadeleşir. on üçe on üçe böldüm bir. otuz dokuzu on üçe böldüm üç oldu. Ee, sonrasında da dört ile iki de hadi sadeleştirelim. iki ikiye böldüm bir. dördü ikiye böldüm iki arkadaşlar. bir kere iki iki geldi. bir kere üç üç geldi. iki bölü üç de B'ye eşit oldu. Şimdi bize şu işlemi soruyor. Hemen bu işlemi bulalım.
A bölü beş dedi. A yerine dördü yazdım. Bölü beş oldu. Bölü dedim. B iki bölü üç idi. Bakın iki bölü üçü yukarı yazdım. Bölü on beş olacak. Yani şöyle bir şey. Öncelikle bizim değil mi? Şu sayıyı bizim bulmamız lazım arkadaşlar. Yani iki bölü üçün acaba on beşe bölümü nedir? Hani bunu bulmadan sonuca ne yapamayız? Gidemeyiz. Hemen bunu bulalım. Bunu nasıl bulacağız? Birincisi aynen bakın yukarıdaki sayı birinci olarak e, kabul edilirse birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim çarptım. on beş bölü birde ters çevirdim. bir bölü on beş oldu. Bakın çarptığım zaman şöyle bir şey oldu. Bu da iki bölü kırk beş oldu. Yani bu sayımın aslında iki bölü kırk beşmiş. O zaman ben şimdi sayımı tekrar yazıyorum. Yani ben şunu istiyordum. Bakın en son şuraya yazalım. dört bölü beşi ben neye bölecektim arkadaşlar? iki bölü üç bölü on beş. Onu da iki bölü kırk beş buldum. En son ben dört bölü üçü iki bölü kırk beşe pardon dört bölü beşi iki bölü kırk beşe böldüğüm zaman cevabı bulacağım. Birinci kesi aynen yazdım. İkincisini ters çevirdim, çarptım. kırk beş bölü iki oldu. Ve burada çarpma işlemi var. Ha, sadeleşme var mı arkadaşlar? Var. Gene sadeleştirebiliriz. İyi olur. beşi beşe böldüm bir. kırk beşi beşe böldüm dokuz. iki ikiye böldüm bir. E, hatta bunu farklı sadeleşenleri iyi görün diye arkadaşlar. Bakın e, iyi anlayın diye farklı şekilde yapıyorum. iki ikiye böldüm bir. dördü ikiye böldüm iki. Hani sadeleşenleri iyi görün diye. iki kere dokuz on sekiz, payları çarptım. bir kere bir bir. Buradan da cevabımız on sekiz çıktı e, diyebiliriz. Gerçekten güzel bir soru. E, dikkat edelim. Evet. Şimdi gelelim bu soruya arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle biraz büyütsek acaba büyüyor mu? Ha, şöyle biraz büyüdü. Hani biraz daha iyi bir şekilde. Şimdi bakın bu soruyu yapacağız. A B C birer tam sayı olmak üzere demiş. Tamam. Yukarıdaki şekillerde verilen sayıları ikişerle eşleştirip çarpan bir öğrenci. Yani ikişerle eşleştiriyor ve çarpıyor. Bir öğrenci işlemlerin sonuçlarını e, buluyor. Yani böyle bir değerler bulmuş. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Bakın burada bulacağız, sonra da eşleyeceğiz. Acaba hangisi hangisi oluyor? Şimdi burada ikişerle çarpmak demek birbirleriyle çarpacağız. Öncelikle isterseniz bunların bir tam sayılı kesir olanları bir bulalım. Arkadaşlar tam sayı kesirler neler? Hemen bakın şuradan buluyorum. Öncelikle bir tam iki bölü yedi arkadaşlar kesri dokuz bölü yedidir. Önce bunu yazdım. Sonra iki tam bir bölü üç kesri de arkadaşlar yedi bölü üçtür. Bunu da yazdım. Diğeri bir de ne vardı bizim? Eksi iki bölü beşimiz vardı. Bakın ben bunları şimdi birbirleriyle e, çarpıyorum teker teker. Mesela neyle neyi çarpalım arkadaşlar? dokuz bölü yedi ile yedi bölü üçü çarpalım. Bakın şunu şunu çarpalım diyelim. dokuz bölü yedi çarpı bakın yedi bölü üç olur. E, buradan mesela sadeleşme var mı yok mu o da e, önemli. Mesela şöyle bakıyorum, burada on dörtlü falan bir şeyler var. Burada yok. Burada bir sadeleştirme olabilir. Mesela ben e, şu yediyi yediye böldüm bir, yedi yediye böldüm bir. dokuzu üçte sadeleşir. Bakın şöyle üç üçe böldüm bir, dokuz üçe böldüm üç. Buradan arkadaşlar üç bölü birden üç gelir. Birincisi üç geldi. Sonra ne olabilir? Mesela neyle neyi çarpabiliriz? Mesela baktığımız zaman. Mesela bunu pembeyle gösterelim. Mesela şunu şunu çarpma ama çarpamaz mıyız? Çarparız. yedi bölü üç ile ben gidip Eksi iki bölü beşi çarparsam burada sadeleştirme yok. Direktman eksi on dört bölü on beş. Bakın burada eksi on dört bölü B diyordu. Ee, ha, buradan işte bakın arkadaşlar şunu bulduk. Ee, dikkat edelim. Şimdi bak eksi on dört bölü on beş. Burada eksi on dört bölü B. Bakın eksi on, eksi on dört. Bakın şuradaki B, buradaki on beş. Gördünüz mü? Yani B'nin on beş olduğunu bulduk. Ee, o zaman B'ye ben on beş dedim. Bakın B on beş oldu. Şuraya yazdım. Şimdi gelelim en son ne kaldı benim çarpmam gereken şey. Şimdi şu ikisini çarptım, şu ikisini çarptım. Şunu şunu çarpmadık arkadaşlar. Yani şununla dokuz bölü yedi ile eksi iki bölü beşi çarpmadık. Bunları da çarpınca olacak. Hadi çarpıyorum. dokuz bölü yedi çarpı eksi iki bölü beş dedim. Bak şimdi bunu çarpıyorum. Burada da pek sadeleşme yok. Eksi on sekiz bölü otuz beş oldu. Bakın burada da otuz beş otuz beş tutuyor. Bakın otuz beş otuz beş tuttu. E, eksi eksi tuttu. Ha, demek ki A'mız bizim ne olacakmış? on sekiz olacakmış. Şurada bakın A'mız on sekiz olması lazım. O yüzden buraya da on sekiz arkadaşlar yazdım. Şimdi A'mı buldum, B'mi buldum, C'm kaldı. üç vardı. Bu da C tek bir sayı. Bu da tek bir sayı. Yani tek böyle kesirli e, değil. E, yani değil derken paydası bir değil. O zaman ben direktman aslında C'ye de üç desem olmaz mı arkadaşlar? Olur. Bakın şu üç. Bakın C de zaten tek başına üç oluyor. Bunu da üç dedim. Topladığımız zaman hadi topluyorum. on sekiz, on beş ve üç. beş daha sekiz, sekiz, sekiz daha on altı, elde var bir, bir, bir daha iki, bir daha üç. Arkadaşlar otuz altı cevabımız şu anda oldu diyoruz. Hemen sekizinci soruya geçtik. Artık arkadaşlar son sorumuza geçiyoruz. Şu anda e, hangi son sorumuza geçiyoruz? Yeni nesil sorulara geçişte kavrama basamağındaki son sorumuza geçiyoruz. Bakalım bu soruda ne yapacağız? İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi e, burada arkadaşlar hani şey olabilir. Ne derler ona? E, yanlış hani yapma durumu olabilir. Sıkıntı değil. E, ya da pardon e, yani karışık gelmiş olabilir. Öyle söyleyeyim ben. Şimdi burada bu soruda arkadaşlar ne yapacağız? Ee, hani bunları tek tek toplarsa çok uzun sürer biliyorsunuz. Bunun kısa bir yolu var. Bakın pratik bir bilgi vereceğim. Bunları toplamamıza aslında gerek yok. Şurada çıkarma işlemleri var ya bakın. Biz e, biliyoruz dağılma özelliğini. Bu eksiği şöyle dağıtabiliriz. Çünkü bakın paydaları aynı olanlar var. Belki onlar gidecek. Bakın şimdi dağıtmaya başlıyorum. Hazır ol geliyor. beş bölü altı artı dört bölü yedi dedik. Eksi dört bölü on bir arkadaşlar. Bir de eksi yaptık. beş bölü altı oldu. Sonra bir daha eksi dağıttım. yedi bölü on bir. Bir daha eksi dağıttım. Eksi dört bölü yedi oldu. Bakın böyle bir şey oldu. Şimdi buradaki eksileri dağıtmak işi önemli. Yani bunu bilmezsek biraz zor, tek tek yapmamız gerekir. Gerek yok. Eksi arkadaşlar normal dağıtacağız. Bakın dağıttığımız zaman ne oldu? Mesela toplayabildiklerimiz bakın beş bölü altı eksi arkadaşlar beş bölü altı ne yapar? sıfır yapmaz mı? Bir, birbirine aynı olan sayıları çıkardığımız zaman sıfır yapar biliyorsunuz.
So, e, sonra ne yapabiliriz? Mesela dört bölü yedi ile dört eksi dört bölü yedi var. Şunları çıkarttığımızı düşünelim. Yani şu dört bölü yedi ile şunu çıkartırsak. E bunun da sonucu sıfır olmaz mı? Bu da olur. Bundan bu çıkmış. Şimdi bakın geriye bir tane kalıyor. Burada ama dikkat edin. Burada şimdi şöyle bir şey var. Eksi dört bölü on bir, eksi yedi bölü on bir. Yani şurası dört bölü on bir e, değil arkadaşlar. Eksi dört bölü on bir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. O zaman ben bunu şöyle yapayım. Yani şunu alayım. Bakın şunu. Bir de arkadaşlar şunu alacağım. Yazacağım. Zaten bunlar sıfır oldu. Şu anda gitti. En son benim elimde eksi dört bölü on bir, eksi yedi bölü on bir oldu. Bakın burada şöyle demiştik. Bir tane eksi varsa o her zaman çıkarma işleminin eksisidir, unutma. Yani şu eksi çıkarma işleminin eksisi. O zaman hocam yedi bölü on birin işareti ne? Abi bunun işareti artı, sıkıntı yok. Yani biz bunu şöyle diye yapabiliriz. Paydalar eşit şu anda. Eksi dört eksi artı yedi ne yapabiliriz diyebiliriz. Bu da ne oluyordu? Çıkarma işlemi toplama işlemine dönüşüyordu. Çıkan sayının ters işaretini aldığımız zaman eksi on bir oluyordu. Bakın şöyle gösterirsek arkadaşlar şurası artı, şurası eksi oluyordu. Hatırlayalım. Eksi on bir bölü buradan on bir geldi. Paydası da on bir. Ha, e bunun da eksi on birinde eksi, eksi on birinde on bire bölümü eksi bir değil midir? Arkadaşlar buradan da cevabımız Denizli ne oluyor? Çıkıyor. Hani normalde zor bir soru gibi gözüküyor. Fakat dağılma özelliğini kullanırsak çok da zor olmadığını gördük. Şimdi hadi bakalım artık hazırsak yeni nesil sorulara geçiyoruz. dokuzuncu soru şu anda e, dokuzuncu sorudan M E P tarzı soruları arkadaşlar fark etmişsinizdir. Artık e, deneme sınavımızda M E P tarzı e, soruları da ele alıyoruz. E, bu da gerçekten güzel. E, M E P örnek sorular, çalışma kitabında olan sorular varsa. Aşağıda bir açılır masanın kapalı durumundaki ölçüde verilmiştir. Açılır masa açıldığında bir tam yedi bölü kırk metre olmaktadır. Yani açıldığında bu kadar oluyormuş. Açıkkenki boyu bu diyebiliriz. Bakın kapalıyken böyle, buna göre açılır masanın içindeki ek kısmın uzunluğu kaç metredir diyor. Bakın içindeki ek kısmı soruyor ya. E, o zaman bu ek kısım demek ki bunlara dahil edildikten sonra oluyor. O zaman biz şöyle bir şey diyebilir miyiz? Yani ben şimdi ek kısım olmadan bunun boyunu hesaplasam ne olur ek kısım olmadan? Ee, arkadaşlar şu olmaz mı? iki bölü beş bakın artı üç bölü dört olur. Ek kısım olmadan bakın buna dört dedik, buna beş dedik. Devam ediyoruz. dört kere iki sekiz bölü yirmi. üç kere beş on beş bölü yirmi. Topladığımız zaman otuz üç bölü yirmi, pardon otuz üç nereden çıktı? Ee, yirmi üç bölü yirmi oldu. Arkadaşlar şu anda sıkıntı yok. Şimdi biz bunun toplamını yirmi üç bölü yirmi bulduk. Ama bize ne diyordu? bir tam yedi bölü kırktı. Ne, o zaman ben bu bir tam yedi bölü kırktan bunu çıkarırsam o ek olan kısmı bulmaz mıyım? Bulurum. Ama tabii çıkarma işlemi yaparken onun, öncelikle ne yapalım? Şu bir tam yedi bölü kırkı arkadaşlar şuraya yazıyorum. bir tam yedi bölü kırkı önce bir bileşik kesre çevirelim değil mi? E, bir ile kırk çarpı kırk yedi bölü bu kırk olur. Bileşik kesre çevirirsek. O zaman ben ne yapacağım? kırk yedi bölü kırktan yirmi üç bölü kırkı çıkaracağım. Pardon yirmi üç bölü yirmiyi çıkaracağım ki ek olan kısmı bulayım. Bakın bunu da çıkarırken ne yapalım?
E, paydaları eşitleyelim. iki ile yaptık. Bununkini eşitlemeye gerek yok. kırk yedi oldu bu arkadaşlar. Eksi kırk altı ortak e, payda kırk oldu. Ortak paydayı da yazdım. Bu da bir bölü kırktan cevap Denizli geldi diyebiliriz. Ee, çocuklar M E B e, e, kaynaklı bir soru çözdük. E, gerçekten güzel sorular var. Geçiyorum. Hemen şimdi bir tane daha sorumuza geldik. Bakalım bu soru ne olacak? Şimdi diyor ki iki yüz elli iki bölü üç metre uzunluğundaki bir kumaş parçasını üç terzi sırasıyla parçalara ayırmaktadır. Tamam. Terzi Ayşe bu kumaşı iki eş parça ayırıp terzi Ayşe'ye veriyor. Terzi Ayşe gelen parçaları üç eş parçaya ayırarak terzi Burcu'ya veriyor. Terzi Burcu ise bu parçayı <laughs> dört eş parçaya ayırıp her bir parçayı birer bir diyor. Arkadaşlar ne kadar parça ayırmış değil mi? Şimdi okurken bile biraz yoruldum. İşte arkadaşlar yeni nesil sorularda yani kitap okumak çok önemli. Düzenli kitap okuyorsanız çok sıkıntı olmaz. Buna göre dikilen bir elbise için kaç metre e, kumaş kullanılmıştır diyor. Düşünelim şimdi. Şimdi bakın burada şöyle yapacağız aslında. Bize en son sorduğu soru önemli. Dikilen bir elbise için kaç metre kumaş kullanılmıştır diyor. Yani kaç metre kumaşın kullanıldığını soruyor aslında. Çok da zor değil. Neden biliyor musunuz? Şimdi bakın ilk başta iki yüz elli iki bölü üç benim e, metre kumaşım vardı. Ben bunu ne yaptım? E, iki eş parçaya ayırdı Terzi Ayşe. O zaman arkadaşlar ayırdıktan sonraki bir kumaşın uz-, uz-, uzaklığı ne olur? E, uzunluğu ne olur? Bunun ikiye bölümü olmaz mı? Olur. Ben bunu ikiye bölüyorum. Bakın bunun e, gizli paydası bir dersek birincisini aynen yazdım. Bakın ikincisini ters çevirip çarptım. E, buradan da iki yüz elli iki bölü altı diyelim. Şimdi bakın bu ikiye ayırdıktan sonraki uzaklık. Sonra bunu terzi Ayşe'ye veriyor. Terzi Ayşe bu sefer bunu üç parça ayırıyor. O zaman şöyle yapmaz mıyız? Ben bu, bu sefer bunu üçe bölmez miyim? Hani bir uzunluğu üçe e, parça ayırdıktan sonraki bir uzunluğu bulmak için. O zaman ben gideceğim. Ne yapacağım? iki yüz elli iki bölü altıyı da arkadaşlar bu sefer üçe böleceğim. Bakın üç eş parça ayırdığından dolayı. Birincisini aynen yazdım. Bakın şunun gizli paydası birdi. Ters çevirip çarptık. Bu da ne olur? iki yüz elli iki bölü on sekiz olur. üç parça ayırdıktan sonra bu oldu. Ee, bu da Terzi Burcu'ya veriliyor. Terzi Burcu da bu sefer dört eş parça ayırıyor arkadaşlar. Yani iki yüz elli iki bölü sekizi ben dört eş parça ayıracağım. Ondan sonraki uzun, e, uzunluğu soruyor. O zaman ben iki yüz elli iki bölü on sekizi de eğer dörde bölersem dörde bölündükten sonraki bir parça e, kumaşın uzunluğunu bulurum. Bunun gene gizli paydası bir. Bakın iki yüz elli iki bölü on sekiz çarpı bir bölü dört oldu. Şu aşağısına yazalım. iki yüz elli iki bölü yetmiş iki oldu. Şimdi cevap bu olması lazım normalde ama şıklarda yok. Neden arkadaşlar? Sadeleşme istiyor. Yani ister. Testlerde aklımız olsun. Yani yanlış buldum diye paniğe kapılma. Sadeleştirme yap. Bakın ikisi de dokuza bölünüyor bunların. dokuza böldüm arkadaşlar sekiz. Şunu da dokuza böldüğüm zaman e, ne olur? iki kere dokuz on sekiz. yirmi sekiz olur zannedersem. yirmi sekiz bölü sekiz oldu. Tekrar bir sadeleştirme yapalım.
Bu dörde bölünür iki, bu da dörde bölünür yedi. yedi yukarısı aşağısı iki. Ha arkadaşlar cevap yedi bölü iki diyoruz. Cevabımız Ceyhan oluyor. Çok zor bir soru değil ama bu e, özellikle bakın L G S tarzı sorularda da bu çok geliyor. Hani bir bütün içerisinde ne kadar var, kaç eş parça ayrılıyor. Bunlarda bölme yapacağımızı unutmayalım, tamam mı? Şimdi geçelim hemen on birinci sorumuza. Bakalım bu soruda ne olacak? Diyor ki kaldırımların ortasına göre engellilerin rahat yürüyebilmesi için kare şeklindeki sarı taşlarla kılavuz yollar e, yapılmaktadır. Aşağıda bu tarz döşenen bir kaldırımın belli bir kısmı gösterilmiştir. Yani böyle belli bir kısmı gösterilmiş. Tamam. Bu kaldırımın üst ve alt tarafına uzunluğu dört tam dört bölü dokuz birim olan dikdörtgen şeklindeki taşlardan altışar adet e, döşenmiş. Kaldırımın ortasına döşenen sarı taşların bir ikinin uzunluğu iki tam iki bölü üç birim olduğuna göre bu kaldırımda kaç adet sarı taş kullanılmıştır diyor. Bakın bizim burada şuna dikkat etmemiz lazım. Şimdi bunlar e, kare olduğundan dolayı bakın iki tam iki bölü üç ise şu kısımda nedir? Bu da iki tam iki bölü üçtür değil mi? Şurası iki tam iki bölü üçtür. Yani bu hep böyle iki tam iki bölü üç, iki tam iki bölü üç diye gidecek. Ben bunlardan kaç tane kullanıldığını nasıl bulurum? Arkadaşlar şöyle bulmaz mıyım? Ben bunu toplam e, uzunluğunu hesaplarsam, bunun içerisinde de bu iki tam iki bölü üçün kaç tane olduğunu e, bulursam işte o bize taş adedini verir. Öncelikle toplam e, uzaklığı bir bulalım. Şimdi toplam uzaklığı da nasıl bulacağız? Bakın şöyle e, bulacağız. E, burada diyor ki taşlardan altışar adet döşenmiştir diyor. Şu yanlış oldu. Bu kaldırım üst ve alt tarafı uzunluğu dört tam dört bölü dokuz olan dikdörtgen içindeki taşlardan bakın altışar adet döşenmiştir diyor. O zaman ben bu uzaklığı şöyle bulurum. dört tam dört bölü dokuzu ben giderim arkadaşlar altı ile çarparım. Şu tabi şöyle parantez alalım. Çünkü tam sayı kesiri çarparken bileşik kesir çevireceğiz. Unutma. dört kere dokuz otuz altı, dört daha kırk oldu. kırk bölü dokuz arkadaşlar çarpı altı bölü bir diyelim. Ee, buradan da hani sadeleştirme olur. üçe böldüm ben bunu. Ee, üç, üçe böldüm arkadaşlar. E, iki oldu. seksen bölü üç diyebiliriz. Hani e, bunun cevabına. Şimdi bakın yol uzunluğu seksen bölü üç oldu. E, bunun seksen bölü üç içerisinde kaç tane iki tam iki bölü üç var? Bunu bulacağız. Bunun için de ne yapmamız lazım? seksen bölü üçü e, şöyle aldım. seksen bölü üçü gideceğim. iki tam iki bölü üçe böleceğim. Bakın seksen bölü içerisinde kaç tane iki tam iki bölü üç varsa o kadar sarı taş vardır. Bunu önce tabii bileşik kesire çevirmemiz lazım. Şöyle alıyorum ben arkadaşlar şunu. Bakın üç iki altı iki daha sekiz bölü üçtür. Yani benim cevabım seksen bölü üçün aslında sekiz bölü üçe bölümüdür. Abi birincisini aynen yaz, ikincisini ters çevir çarp, biliyorsun böyle yapıyoruz. üç bölü sekiz oldu. O zaman hadi bakalım son bir işlemimiz kaldı. E, üçü üçe böldüm bir oldu. Bakın sadece çarpı sekiz sekize böldüm bir, seksen sekize böldüm on oldu. bir kere on on. on bölü birden arkadaşlar cevabımız on geldi diyoruz. Yani cevap Bursa oluyor. Gerçekten bu da fena bir soru değil. Burada da bakın neden bölme işlemi yaptık? Bir bütün içerisinde kaç tane eş parça olduğunu bulmak için bu e, özellikle soruları iyi çalışalım.
Son sorumuza geldik arkadaşlar. Ali diyor uzunluğu on bir bölü iki santim olan çubuğu önce iki eş parça ayırıyor. Sonra parçalardan birinin yarısı ile diğer parçanın çeyreğini, bakın burada çeyreğini demiş, burada bir ifade üstünde durulması lazım. Üst üste gelmeyecek şekilde birleştirerek dikdörtgen şeklinde yeni bir parça oluşuyor. Bakın oluşan parçayı da şöyle göstermiş bize. Güzel. Yani görsel olarak da bize vermiş. Buna göre Ali'nin oluşturduğu bu yeni parçanın uzunluğu kaç santimdir demiş. Şimdi bakın burada e, öncelikle şuna bakalım. İki eş parça ayırıyor diyor ya. O zaman bu iki eş parçayı biz bunu ayırdık. Ayırdığımız zaman ki çubukların bir kenar uzunluğu nedir? on bir bölü ikiyi arkadaşlar ikiye bölersek birincisi aynen yazıldı. İkincisini ters, bunun gizli paydası bir. Ters çevirip çarptık. Çarpınca arkadaşlar ne oldu? on bir bölü dört oldu. Yani e, bir parçanın uzunluğu on bir bölü dörtmüş. Bunu bulduk. Sonra diyor parçalardan birinin, bunu mesela iki parça gibi düşünelim. Birisi şöyle, bakın birisi de böyle on bir bölü dört ikisi de. Sonra ne yapıyormuşuz? Hemen bakalım. Parçalardan birinin yarısıyla e, diyor. O zaman ben tekrar yarıya bölmeyecek miyim? Tekrar yarıya böleceğiz. Hadi bölelim. Ben gidiyorum on bir bölü dördü tekrar arkadaşlar ikiye böldüm. Bakın böldüğüm zaman birincisi aynen yazıldı. İkincisini ters çevirip çarptık. Bu da on bir bölü sekiz yapar mı? Yapar zannedersem değil mi arkadaşlar? Şu anda on bir bölü sekiz yaptı. Peki sonra ne yapacağız? Ee, diğer parçanın çeyreğini diyor üst üste gelmeyecek şekilde. Bu sefer bakın çeyrek, çeyrek ne demek? Dörtte bir demek. Bilmeyen arkadaşlarımız öğrensin. Dört parça bölüp bir tanesi alalım. Çeyrek deriz. O zaman ben gideceğim bu on bir bölü dördü bir de bakın kaça böleceğim? Ee, dörde arkadaşlar böleceğim. Çünkü diğer yarısı diyor gene aynı şey. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirip çarptım. Bakın bu da gitti on bir bölü on altı oldu denilebilir. Yani diğerinde böyle oldu. Bir parçasının uzunluğu on bir, dört parçadan bir tanesinin uzunluğu on bir bölü on altıymış. Ee, sonra ne yapacağız? Ee, dikdörtgen şeklinde yeni bir parça oluşturuyor. Bakın yan yana geliyor. Yan yana geliyorsa biz bunları demek ki toplayacağız. Yani şöyle bir şey diyebiliriz. Burası on bir bölü mesela on altı. Bakın burası da on bir bölü sekiz diyebiliriz. Bize toplam uzunluğu soruyor. Hadi toplayalım bakın bu ikisini. on bir bölü sekiz artı on bir bölü on altıdan iki ile yaptım arkadaşlar. Ortak kesir yaptım. yirmi iki oldu. Artı on bir bölü on altıdan cevabımız otuz üç bölü on altı diyebiliriz. Yani cevabımız Deniz'de oldu. Ve on ikinci soruyu da arkadaşlar yaptık. Gayet güzel sonuna geldik. Ee, inşallah hepsini doğru yapmışsınızdır. Yanlışımız varsa yanlışlarımıza dikkat edelim. Nerede yanlış yaptık, nerede kaçırdık ee, arkadaşlar önemli. Ee, bununla birlikte tabii ki ne diyoruz? Yeni projelerimizin gelmesi adına, e, bize destek olma adına YouTube kanalımıza abone değilseniz, abone olsanız çok seviniriz. Like atıp yorum yapmayı da kesinlikle unutmayalım. Bir dahaki mini deneme sınavında görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.